İsmim Eylem İrem Morkoç. Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünde Sosyal Psikoloji alt alanında yüksek lisans yapıyorum şu an. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde de Sosyal Psikoloji yine alt alanında araştırma görevlisiyim. Psikoloji bölümü insan ve hayvan davranışlarını, duygu düşüncelerini inceleyen bir bilim dalıdır. Psikoloji bölümünün deneysel psikoloji, sosyal psikoloji, klinik psikoloji gibi pek çok farklı alt alanı bulunmaktadır. Şu an Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde aktif olarak kurulmuş bir bölüm yok. Ancak bölümü kurma hazırlıklarına biz devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Bölüm içerisinde şu an endüstri örgüt psikolojisi, sosyal psikolojisi, klinik psikoloji, gelişim psikolojisi, deneysel psikolojisi alt alanlarında araştırma görevlileri bulunmaktadır ve eğitimlerine devam etmektedirler. Klinik psikoloji alt alanı insanların psikolojik sorunlarıyla ilgili araştırmalar, incelemeler yaparak onların tedavi süreçleriyle ilgilenmektedir. Sosyal psikoloji insanların diğer insanların varlıklarından nasıl etkilendikleriyle ilgili bir alt alandır. Deneysel psikoloji, psikolojinin daha laboratuvar ortamında ve kontrollü deneyler yürüten bir alt alanıdır. Endüstri örgüt psikolojisi iş hayatını, çalışma hayatını, bu alanlarda insanların psikolojisini, süreçlerini inceleyen bir alt alandır yine. Gelişim psikolojisi doğum öncesinden ölüme kadar insan gelişimini inceleyen bir alt alandır. Özetle bu şekilde psikolojide pek çok farklı alt alan bulunmaktadır. Psikoloji bölümünde ilk olarak aslında psikolojinin ne olduğu ile ilgili bir psikolojiye giriş dersi verilmektedir. Daha sonrasında üst sınıflara geçtikçe psikolojinin alt alanları ile ilgili dersler yaygınlaşmaktadır. Klinik psikoloji, sosyal psikoloji, gelişim psikolojisi gibi dersler verilmektedir. Psikolojinin hem teorik hem de uygulamalı alanlarına yönelik dersler bulunmaktadır psikoloji bölümünde. Öğrenciler bu derslerde hem teorik bilgilerini geliştirmekte hem de psikolojide nasıl uygulamalar yapacağını öğrenmektedir. Araştırma becerileri gibi derslerde de psikoloji alanında nasıl araştırma yürüteceklerini vesaire öğrenebilmektedirler. Psikoloji bölümünden mezun olan öğrenciler Adalet Bakanlığı, Aile Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı gibi yerlerde psikolog olarak çalışabilmektedir. Bunun dışında özel eğitim merkezlerinde, anaokullarında, okullarda, farklı reklamcılık şirketlerinde, ajanslarda vesaire çalışabilmektedir. Uygulamalı alanlarda bu şekilde çalışabilmektedirler. Ayrıca üniversitelerde yüksek lisans eğitimlerine devam ederek akademik anlamda da kendilerini geliştirebilirler. Araştırma görevlisi, öğretim görevlisi olarak çalışmalarına devam edebilirler.
Öğrenciler genellikle psikolojide alt alan derslerine geçildiği zaman zorlanmaya başlıyorlar. Klinik psikoloji, sosyal psikoloji gibi derslerde. Alt alanla ilgili daha detaylı bilgileri öğrenmeye başladıkları için büyük ihtimalle bir zorlanma oluyor burada. Tavsiyem, bu her öğretmenin <laughs> tavsiyesi büyük ihtimalle ama öğrencilerin olabildiğince düzenli bir şekilde çalışmaları, meraklarını sürekli diri tutmaları, psikoloji oldukça fazla okumayı gerektiren bir alan, okumalarını ihmal etmemeleri. Onun dışında istatistik derslerinde öğrenciler zorlanabiliyorlar. İstatistik dersleri içinde pek çok farklı kaynak hocalar öneride bulunuyor. Bu önerileri dikkate almalarını ve bu kaynaklardan yararlanmalarını, günümüzde internette çok fazla yine olanak var. Bu olanaklardan da yararlanmalarını ben tavsiye ederim. Psikoloji bölümünü tercih edecek adaylara benim tavsiyem insana dair bir meraklarının olması öncelikle. Psikoloji bölümü oldukça fazla araştırma yaptığımız, okuma yaptığımız, kendimizi olabildiğince geliştirdiğimiz bir alan. Yeniliğe açık olmalarını, deneyimlere açık olmalarını, okumayı sevmelerini, meraklarını sürekli diri tutmalarını, yeni alanlarla ilgili yeni bilgiler öğrenmeye sürekli açık olmalarını tavsiye ederim ben. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar diliyorum. Hepinizi Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ne bekliyoruz.